E, e, İlyas Hocama geleyim. Biz ama hiç öyle yapmıyoruz diplomasiyi. Biz aksine hep gümbür gümbür en üst perdeden. Değil mi?
Yunanlara ve bize,
Davul zurnayla geliyorsun.
Yani Çin'i şimdi anlatınca hocam biz pek alışık değiliz buna.
Akde, Akdenizlere özgü bir özellik bu.
Sadece Akdenizlilik mi?
Akdenizli.
Bizde dış politika hep çok iç siyasetle iç içe değil mi hocam?
Kan sıcak. Kan sıcak. Ya ben şeyden gireceğim. Şimdi ben tabii ilk <laughs> bölüme katılamadım ama bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi hatırlatma babından hocam da Nedret de çok yakından bilir.
Tabii.
Gürkan çok sıcaktı. Gazeteci olarak o şeyleri çok yakından yaşadılar.
Hı hı.
doksan altı doksan yediyi hatırlıyor musunuz? O zaman da Şanghay İşbirliği ile ilgili en popüler tartışmaları yaptık ama o kadar sert tartışmaydı ki herkes içeri gitti. Bir nesli yok ettiler. Hatırlayın. Hmm. Neden oldu bu? Niye şimdi böyle olmuyor?
Önce yani nedenden çok özneyi söyleyin. Kim yok etti?
Özne.
Kim yok etti?
Ya askere o zaman hatırlayın e, Avrasyacı diye bir sürü operasyon yapıldı.
Kim yaptı?
Fark etmez. Yapıldı. Ben şimdi bir söyleyeceğim.
Yo, çok önemli. Tamam, onu tartışmaya açayım diye söylemiyorum. Onun ismini koyun ki öyle devam edelim.
Söyleyelim şimdi. O kadar güçlü bir tepki geldi ki e, Batı'dan ve NATO'culardan. O kadar güçlü bir tepki geldi ki Avrasya ve Şanghay İşbirliği Örgütü'nü hatırlayın o dönemde.
Ha, tamam. Güzel.
Ve Türkiye'de birden e, bu şey konuşulmaması istendi. Şimdi o yüzden Batı ve NATO <laughs> ismini duymak istedi Nedret.
Tabii.
E doğru yani. Bu objektif olur.
İlyas Bey, İlyas Bey, e, General Tuncer Kılınç bu konuda
Evet evet. Ben hatırlatmak
Tabii,
öncülüğü yaptı.
istedim.
tabii.
Şimdi de hepimiz isme gerek yok hocam.
Evet.
Şimdi ama
Ama o yani, o başlattı.
Yo yo bence hani ismi şahsa bir şey yani Hüseyin Hocam orada doğruyu söylüyor.
Yani e, isim önemli. Tuncer Kılınç başlattı. Yani herhangi biri değil ki.
Bir şey giydirmek için değil. Ama bir ünvanı vardı o kişinin.
evet.
Tabii ki.
Değil mi?
Evet bizim e, o zamanki Milli Güvenlik Genel Sekreterimiz.
M G K Genel Sekreteri.
Evet.
Ha.
Şimdi
İlyas Bey siyaset mi yapıyor ne abi? Böyle isim vermeden dolaylı olarak konuşuyor.
yo
Ha ne olacak yani?
Akademisyenler isim verir, tarih verir, gün verir.
yo dolaylı şöyle çünkü, çünkü bir şey benim için düşünce önemli. Şey kişiler çok önemli değil o yüzden.
Ha, ha tamam. Tamam.
Asıl biz şeyi anlayalım diye söyledim hocam bunu.
Bu değişimi ortaya
Tamam.
Tabii gelişimi ve süreci ortaya koymadan doğru değerlendirme olur mu hocam?
koymak istiyorsunuz. O zaman nasıldı, bugün nasıl?
Doğru.
Tabii tabii doğru.
Hiçbirimiz doğru doğru değerlendiremeyiz olayı.
Doğru.
Ben benim için önemli olan süreç.
Doğru.
E, kişiler hiç önemli değil. Şimdi aynı şeyi yeniden tartışıyoruz ama bu sefer dünya daha yumuşak tartışıyor. Bunun sebebini anlamamız lazım. Demek ki artık NATO ve Avrupa veya Batı güçlü değil. Eskisi kadar ne Türkiye'de, ne Hindistan'da, ne Çin'de, ne Rusya'da, ne bilmem başka yerlerde eski etkisinde ve gücünde değil. Buna neden söyledim bunu? Yeni dünyayı anlamak için. Demek ki bize bir alan veriyor bu. Bu, bu, bu süreç Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Çin'e, Hindi sadece bize değil ki Rusya'ya, Hindistan'a, özellikle Hindistan kelimesini vurguluyorum.
Hı hı. Bu işbirliğindeki diğer ülkelere de.
Şimdi herkes Türkiye NATO üyesi önemli falan diyor. Evet, NATO üyesiyiz, Batı önemli. Hindistan Commonwealth. Yani İngiltere'nin arka bahçesi.
Tabii.
O da orada.
Hindistan'ı Rusya'nın aldırdığı, Çin'in de İran'ı aldırdığı söyleniyor. Yani
Evet.
Şimdi Şanghay İşbirliği Örgütü'ndeki ilişkiler aslında çok konuşulması gereken bir şey ama siz bence rotadan ayrılmayın.
Gereken ilişkiler. E şimdi şöyle, demek ki bu ilişki,
Ama bence güzel. E, bence güzel. İlyas Bey bunu konuşun. Türk halkı
yo
Tabii beraber
bilsin. Yani bu
ben tabii şey için ilk ilk
konuşalım hocam.
evet.
Ben çok önemsiyorum.
tartışmaların ne olduğunu bilelim.
Yani çok...
Yani
Evet.
ilk şeyde de bulunamadığım için hani bilmiyorum ne konuşuldu ne konuşulmadı,
Tabii tabii iyi yaptınız çünkü o...
Yok yok oraya girilmedi.
yoldaydım.
Yok, bu konu iyi.
O zemindeyiz hocam, sıkıntı yok.
Yani sıkıntı yoksa şunu söyleyeyim. Demek ki bu işbirliği örgütü şey değil, ittifak değil. Bir ittifak potansiyeli taşır mı taşımaz mı onu sonra her zaman anlayacağız. Çünkü Hindistan, Çin ve Rusya, Türkiye'yi katmıyorum.
yok.
Daha biz gözlemciyiz, üye olacağız, olmayacağız, ileride göreceğiz. Ama demek ki bu ülkelerin ittifak olma olasılığı dünyada o kadar yakın değil. Bunu da neden? Biz bütün askeri altyapıları veya ekonomik altyapıları veya sosyal altyapıları, kültür altyapıları o kadar da moda bir terimle beraber gidemez. Neden söyledim bunu? Bunu da açayım. Şimdi Gorbaçov'u hatırlattınız. Bizim okullar içinde, bizim Azerbaycan'da açtığımız okul içinde Gorbaçov Rusya'ya ve Sovyet sistemine en faydalı okuldu diye televizyonda söyledi.
Evet.
Bunu niye, niye söylüyorum? Şunun için, liberal sistemi, yani açık pazarı, şeffaf ekonomiyi dünyaya yaymak için Rusya bir ekonomik model belirledi Gorbaçov döneminde. Yani aslında dünyanın devamını diğer parçaya, liberal sistemi artık nasılsa hı hı. o sistemin parametrelerini yerleştirdi. Çin de kendine uygun yine açık sistemle e, sosyal sistemini kendi belirledi. Yani dünyaya alternatif bir sistem getirmediler aslında. Bakın bu da çok önemli. Demek ki bu ülkelerin alternatif olabilmesi için o zaman alternatif sistemlerin olması gerekiyor. Bunu da tartışmak lazım. Ne yapacaklar yani? Yeni bir ekonomik model mi getirecekler? Yeni bir moda mı getirecekler dünyaya? Hani mesela giyim tarzı mı getirecekler? İşte resimlerde falan tartışıldı veya tartıştınız. Bir şey mi getirecekler? Bunu da tartışmak lazım. O yüzden zaman geçtikçe, niye doksan altıya referans verdim? Zaman geçtikçe bu ülkelere alışılıyor. Sistemin içindeler bunlar. Banka sistemiyle, işte kendi ekonomileriyle, iş adamlarıyla, yaptıkları teknolojiyle aslında dünya sisteminin içinde yer alıyorlar. Niye söyledim? Çin'deki şirketler kimin? Çin büyük devlet falan diyoruz ama
Batı'nın.
E,
hiç de,
Batı'nın.
Amerika Amerika Birleşik Devletleri'nin bir sürü şirketi var.
hiç de çok büyük devlet değil yani.
Hı hı.
Yani yatırdığı fonlar kimin? Baktığınız zaman, tamam biz anlamayız, ben Çin'de çok anlarım diye iddia etmem ama Rusya'dakiler de mesela öyledir. Hep ortakları uluslararası şirket. Bakmayın siz şimdi onlara yaptırım yapıldığına, savaş yarın üç beş sene sonra o savaş ortadan kalktığı zaman sistem aynı sistem, ortakları aynı sistem.
Hı hı.
Dolayısıyla bunları iyi hesaplamak lazım. Peki bu ne? Bize ne avantaj sağlıyor? Çok dünya aslında çok güzel bir noktaya getiriyor. İşte böyle Kızmamak lazım yani. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti orada olacak, çok önemsenecek. Neden? Zaten çok önemli bir devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti. NATO ile değil. Türkiye üç tane devlet sayılır bizim coğrafyamızda tarihsel olarak. Birisi Rusya. İstisna bizde savaşmıştır. Hak işte bizi öldür öldür öldüre bizim coğrafyamıza yayılmıştır. Sistemi de aynıdır. Değişik bir sistemi de yoktur. İkincisi İran. O da bizden bir devlettir. O da kendi felsefesiyle o coğrafyasında önemli devlet olmuştur.
Hı hı.
Tabanı da güçlüdür. Ama en önemlisi bizim devletimiz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bütün çevresiyle, Kafkasya'sıyla, çeperiyle hem psikolojik hem sosyolojik hem tarihsel olarak en önemli. Herkes de bilir bunu. Dünyada bütün devletler, Batılılar bilir. Çünkü Batılılar felsefesini bize karşı kurarlar ve ona göre bir doğuyu düşündükleri zaman, şark meselesi dediğiniz zaman Batı'da felsefede Türkiye Cumhuriyeti Devleti akla gelir.
Hı hı.
Hiçbirisi muhatap alınmaz. Ne Arap devletleri muhatap alınır, ne başka devlet muhatap alınır, ne Rusya muhatap alınır.
Osmanlı. Türkiye Cumhuriyeti değil, Osmanlı.
Evet, Türkiye, ben Osmanlı'nın devamı olarak da sayıyorum.
Evet.
Yani bizim için ha Osmanlı ha Türkiye Cumhuriyeti Devleti fark etmez. Onlar birbirlerinin ardılları zaten.
Tabii.
Dolayısıyla, dolayısıyla zaten bizim bu devlette gücümüz var.
Tabii tabii.
Doğulular da seni zaten önder olarak, bakın ne kadar avantajlı.
Hı hı.
Çin'e de gitseniz, Rusya'ya da gitseniz, İran'a, ben orada otuz yıl çalıştım yani. Hangi ülkeye giderseniz gidin, Türk'üm dediğiniz zaman bir kere sizi en başa koy, en baş köşeye koyarlar. Bu kadar basittir mevzu. O yüzden orada en baş köşede olmak gayet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Cumhurbaşkanı'nın hakkıdır ve olacaktır böyle.
Hı hı.
Orada da olacaktır. Ama başka bir fırsat daha var burada.
Nedir?
Neden önemli? İkincisi, burada denge olması gerekiyor. Yani Rusya ile Çin arasında, Hindistan arasında bir dengenin olması lazım. Batı içinde olması lazım. Yani Batılılar için de bu gerekir. Amerika için de gerekir.
Güzel.
O da bu bölgedeki tarihsel denge olan Türk kökenli e, devletlerin veya toplulukların beraber hareket etme yeteneğinin artırılmasıdır.
Yani bu işbirliği içinde Türkiye'nin olması Batı'nın da işine gelir diyorsunuz.
İşine gelir.
Türk Keneşi. Hasan
Hı hı.
Türk Devletler Teşkilatı, belki Hasan Hocam veya
Hocam söyledi. Türk Keneşi.
Hı hı.
Nedret Bey
Şimdi
Hasan Hocam söyledi.
bahsetmişlerdir zaten, yakından, yani yakından takip ediyorlar zaten.
şimdi yok şimdi bahsedeceğim sizden sonra.
Böyle bir şeye de imkan verir bu. Yani bakın, nasıl İslam Birliği Teşkilatı, İslam Kalkınma Örgütü, İslam Birliği Teşkilatları var, Arap Birliği var yani dünyada.
Hı hı.
Nasıl ki Rusların kendi aralarında kurmuş oldukları Kolektif Güvenlik Anlaşması ve B D T gibi kurumları var eskiden. Yani aynı siyasal sistemde yaşamış alışık insanların tavır biçimi var.
Hı hı.
Bizim de kendi alanımızda yeni dünya düzeni bize bu imkanı veriyor.
Şimdi insanların hay Allah şimdi NATO ile ne olacak, A B D ile ne olacak, başka yaptırımlar mı olacak, ipler mi kopacak, bu doksan altıda olanların getirdiği alışkanlıklarla bir refleks mi diyorsunuz?
O eskiden de. Ya işte evet, hatıra onlar.
O zaman öyleydi. Onu
<laughs> Çok güzel.
Bugün artık değişti diyor.
anlatmaya çalıştım. Niye?
Bizim bu yapının içinde bulunmamızın Batı'da memnuniyetle karşılandığını mı söylüyorsunuz?
Bakın. Hayır, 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 hayır.
Ha, olması gerekir diyorsunuz.
Olması gerek. Tabii.
Daha vizyoner bir bakışla memnun olmaları gerekir ama nerede o bakış?
Tabii, tabii, olması gerek. Tabii, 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 tabii.
Ama şu anda öyle
Batı buna, tabii ki Batı sadece bizim olmamız değil. Mesela Pakistan, Pakistan'da neden hı hı. habire darbe oluyor zannediyorsunuz? Neden Hindistan'da Keşmir olayları bu kadar çok şiddetli yaşanıyor zannediyoruz biz? Neden Çin'le Hindistan arasında problem var? Çin'le Pakistan ve Afganistan ittifak kuruyor.
o kadar da geride kalmamış sanki hocam o zaman. Yani hala yani şimdi mesela nasıl yaklaşılıyordur?
Hayır ama bakın ama yaklaşıyor zaten o.
Ee, Gürkan Bey dedi ya, nasıl bakıyorlardır e, Avrupa Birliği ve Amerika'da?
Bak çok doğru bir soru ama hiçbir geçerliliği yok. Bakın Pakistan'da darbe yapıyor, yeni gelen Cumhurbaşkanı veya Başbakan yine aynısı gibi davranıyor. Bakın Türkiye'de iki bin sekiz yılında bu karar alındı. Hı hı. Fark etmez hangi hükümet gelirse gelsin aynı davranış biçimini göstermek zorunda kalacak. Rusya'da da Putin gitsin fark etmeyecek. Neden biliyor musunuz? Dünyada artık Amerika ve NATO filan falan o batıdaki bizim büyüttüğümüz, ağam şahımız dediğimiz gruplar o kadar etkili değil.
E, Ukrayna Savaşı'nın ardından işte bu var, bu güç var diyoruz ve böyle konuşuyoruz.
Olabilir. Savaş çıkarta o kadar etkisiz de değil.
Hı hı.
Şimdi yarın Tayvan'da da savaş çıkabilir.
Evet.
Yarın Keşmir'de, Hindistan'da savaş çıkabilir.
İşte Ermenistan'da olanı başlarken konuştuk.
Yarın Türkiye ile Yunanistan arasında bunu da körükleyebilirler.
Hı hı.
Ama bu şu demek değil. Eskiden hatırlayın doksan altı, doksan sekiz, iki bin Amerika o zaman tam hakimdi. İstediği gibi şeyleri oynatıyordu yani.
Tabii ki.
Şimdi ne Almanya'yı, bakın bizi de bırakın siz.
Tek kutuplu dünya.
Sadece Doğu'yu bırakın.
Tek kutuplu dünya.
Almanya'ya da istediği gibi davranamayacak. Almanya her şeyi kabul edecek mi zannediyoruz biz? Bütün her şeyini, bütün her yere Almanya'nın yerleşmiş Amerika Birleşik Devletleri. Almanya'nın bütün gücü doğudaki fabrikaları Rusya'nın içinde. Yarın siz üç yıl beş yıl devam ettirseniz Almanya açlıktan ölür. Kabul eder mi Almanlar bunu? Fransa kabul eder mi? Amerika'nın bu kadar, işte Amerika bir şeyden çıkardı, Avustralya'da doksan milyar dolarlık bir ihaleden çıkardı. Fransa'ya neler geldi? Yani Fransızlar ne kadar yazı yazdılar. Şimdi
Yani uluslararası sahnede daha göreceğimiz çok şey var.
çok şey var. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Almanlar bugün Amerika'nın kontrolünde mi?
Eski eski klasik kafalarımızla düşünmememiz lazım.
Peki bunun az önce Zeynep Hanım da dedi ya, somut veriler üzerinden konuşalım. Şimdi bizim bu ilişkiler karşılığında tek karımız vananın kapanmaması ve gazın e, gel nedir?
Hayır, mesela mesela ben size söyleyeyim.
Yani
Dünya e, açık net söyleyeceğiz yani bunu.
hı hı, evet.
Çok rahat şunu söyleyebilirim. Biz dünyadan çok çok ucuz enerji kullanıyoruz. Kullanacağız da. Böyle bir avantajı var.
Hı hı.
Çünkü açık kapı biz. Tahılı biz olan bütün gıda maddeler bizim üzerimizden gidiyor. Elbette bunun yüzde yirmi beşini biz kullanıyoruz yani. Yani veya atıyorum bu rakamı da. Yani belli bir miktarı bizim kullanımımız inhisarında oluyor. Hiç kimse boşuna imza atmıyor oraları.
Şu an geçen tahıldan bahsetmiyorsunuz değil mi?
E, ondan da bahsediyoruz.
Tahıldan da bahsedebilirsiniz. Bu
Dahil,
Bugünkü tahıl koridoru.
tahılı kim dünyaya...
dahil, dahil, dahil.
Bizim burada bir şey kuruluyor. Bir merkez.
Şu an giden, şu an Ukrayna'dan, Odessa'dan geçen tahıldan bahsetmiyorsunuz değil mi?
Evet, onu, ondan bahsediyorum.
O, o geçenin belli bir miktarını Türkiye alıyor mu?
Ondan.
Yüzde
Alıyor, alıyor.
Alıyor alıyor tabii ki.
yirmi beş.
Alıyor, alıyor.
Yüzde yirmi beş. Yüzde yirmi beş kullanma hakkınız var.
Almaz olur mu canım?
Hayır, bunu söylemiyorum.
<laughs>
Bir anlaşma yaptığınız zaman, şimdi rakamlar söylenmez.
Payımızı alıyoruz, bırakmayız.
Biliyorsunuz bu konuda rakam söylenmez. Yani tam da bilmek imkansız ama yaptığınız her anlaşmada ilgili ülke, dağıtan ülke kendi hakkını alır. Hiç kimse boşuna iş yapmaz uluslararası ilişkilerde.
Hı hı.
O win-win değildir bizim için. Ben çok karşıyım.
Hı hı.
Yeni yazdığım şeyde de çok karşıyım bu kelimeye. Evet, bir Türk olarak ve Türk devletinin temsilcisi olarak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti o ayrı.
Ama uluslararası ilişkilerde bu normal değil mi?
Ayrı ayrı ben anlatacağım neden.
Hı hı.
Neden win-win'e karşıyım. Şimdi win-win farklı medeniyetteki ülkelerle, normal ülkelerle win-win yaparsınız.
Kazan kazan.
Ama Türk Cumhuriyetleriyle ve kendinizden olan ülkelerle win-win değil, rıza. Benim terimim rızadır.
Hı hı.
Yani onların rızasını Azerbaycan, Türkiye, Özbekistan, Türkiye.
Örnek veriyorum.
Şimdi onları da ayırmak için söyledim.
Peki. Hı hı.
E, hepsini aynı kefeye koymamak lazım.
Hı hı.
Veya Müslüman ülkeler arasında da olabilir bazen. Mesela bizim tekerimiz bitmiştir işte yetmiş dört harekatını Libya'dan bize, değil mi? Adam bize kazanalım diye mi verdi yani? Veya asker gönderiyoruz biz yani. O yüzden bunları da iyi hesaplamak lazım. Hangi ülkeye nasıl davranılır? O da işte diplomatik e, tecrübemizle ilgili ve işte toptan terim kullanmamak lazım.
Hı hı.
E, o yüzden mesela Türk Devletleri Teşkilatı da bu sistem içinde özeldir. Özel yaklaşılması gereken bir projedir. Onu anlatmak için söyledim. Somut olarak bizim hani seyirci somut ne bekler?
Somut ne bekliyoruz? Ne faydası olacak?
Ne bekler? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu yeni dünya düzeninde, bu karışıklıkta merkez olduğu için böyle davrandığı sürece, yani herkese eşit ve gerektiği şekilde davrandığı sürece çok kar eder.
Hı hı. Hı hı.
Her yaptığı e, iletişimle merkez olma hareketinden büyük gelirler. Yani petrolden kazanır, e, enerjiden zaten enerji yolu oluyorsunuz. Bizim üç tane hattımız var.
Hı hı.
Diğer hatlar çalışmıyor. Mecbur hem Azerbaycan'ın hem Hazar'ın hem de Rusya'nın petrolü sizin üzerinizden gidiyor. Onun bir payı sizde kalıyor. Yani boşuna sizin topraklarınızdan geçmiyor.
Evet.
Dolayısıyla siz ucuz kullanıyorsunuz zaten. Yani Avrupa fiyatında kullansak biz batarız zaten. Yani onu söylüyorum. <laughs> Zaten zaten ucuz kullanıyoruz. Onlar iki bin Euro'dan kullanıyorsa biz bin Euro'dan kullanıyoruz yani. Atıyorum, bunlar hep fara, farazi.
Ya hocam bu kadar küresel çapta jeopolitik bir değişimden bahsediyoruz.
Biz, biz önceden kötü anlaşma yaptık. Cumhur Ersümer zamanında, ANAP zamanında.
Sabaha